Kolay gelsin. Hoş geldin. Süvari nasıl durabiliyor musun üstünde?
Durabiliyoruz.
Bu niye? Hayırdır at niye?
Bu at Çerkeslerin eski gelenek görenekleri artı her zaman bize yarışta faydalı olan bir e,
Yarayışta faydalı. Sen her kimse atlı değil etrafta görmüyor. Sen niye geldin atla?
biz dün e, eski adetlere göre bir mendil veya bir bahşiş alacağız.
Bahşiş almak için atla mı geldin?
Evet.
Paşa paşa gelirdin yayan.
O zaman atla gelmezse bu toplum içinde bizi kim fark ederdi?
Verirdik sana bir şey ya. Öyle mi?
Evet.
E, şey olsun diye mi? Hava olsun diye mi atla geldin sen?
Biraz da tabii etkisi var ya.
Hava için geldin ha?
Evet.
Bu yazıklar olmaz sana be dayı. He?
Şöyle bir öpeyim.
Ben seni öpeyim de. Ben sana ne? Bak enseye de vuruyor. Bugün cuma. He, enseyi kapa. Ben sana ne alaka göstereceğim? Hava olsun diye atla gelmişsin. Atla ilgilenirim daha iyi. Canım hoş geldin. Canım benim. Dayıcım böyle bahşiş may böyle gelmiş buraya. Efendim in aşağı in. İn ya.
Bir başım ben alayım bundan sonra.
Ya bırak bahşiş mahşiş yok sana. İn hadi.
Bilmem.
Hadi hadi. Hadi abi.
İniyor.
Hadi benim iki gözüm abiciğim. Hadi. Hadi bir zahmet. Hayvanı huylandırdın ya. Mındar ettin hayvanı. Atla bahşiş alacakmış. Ben sana atla bahşiş almanın usullerini göstereyim. Atla bahşiş alacak. Ya! Atla nasıl bahşiş alınır göstereyim ben sana. Ya! Açın. Atla bahşiş alacakmış adam. Ol. Merhabalar. Nasılsınız? Ha! Ya! Ha! Ya! Hı! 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 Ya! Yürü! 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 Önce terör estireceksin. Seni başından def etmek için bahşiş verecekler. Gelmiş ki bak bahşiş alacağım. Kimse sana bahşiş bahşiş. Ya! Yürü! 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 Bağırmayın! Ya da bağırın. Bahşişimi vermezseniz terör estiririm burada. Düğün müğün bırakmam ortalıkta. Kadınlarınızı kaçırttırırım düğünden. Kadınsız eğlence hiçbir şeye benzemez. Siz bilirsiniz. Ya külliyatlı bir bahşiş verirsiniz ya da bu kadınlar düğün alayını bırakır. Sensin Şumkora'ya. Doğru adım o. Şumkora'ya. Çerkezce Şumkora'ya. Ya oğlum! Yürü oğlum! Yürü, bağırın, bağırın biraz. Bağırın korksun erkekler. Hey! Anladın mı nasıl bahşiş alınırmış? Paşa paşa gelip bahşiş vereceğim. Kimse sana bahşiş vermez. Kimdir bu düğünün sahibi? Düğün sahibi kim? Gelsin. Sakin ol oğlum. Dur küheylan. Bahşişimi alayım defolup gideceğim. Fazla vaktinizi almayacağım sizin.
Bahşişimizi hemen vermezler. Biraz daha terör ettirmeniz Evet.
Biraz terör istiyorsun sen. Yeah! Yeah! Yürü oğlum! Yürü oğlum! Yürü! Yürü!
İyi. Gene mi sen ya? İyi. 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 Evet. Bahşişi. Merhaba teyze. Anne nasılsın? Gel bir tur attırayım sana köyde. Kız özlemişindir be. Gel bir tur attırayım sana. Nerede bizim e, hediyemiz? Yürü oğlum. Buyurun. Eve çıkayım. Giy. Ye. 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 At diyor ki e, o yeni oje yaptırdım diyor. Mermerde diyor toynaklarımı bozamam diyor. Buraya kadar gelmişiz işte. Yavrum hadi koçum hadi. Hi. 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 Ortada buluşalım abla.
Güle güle kullan. Bizim bahşiş bu kadar.
Bu mu yani?
Öyle mi?
Bu mudur yani?
Budur. Daha ne olacak?
Ben bu beygirin üstünde hayatımı tehlikeye bir tane peşkin için mi attım?
Beraberiz değil mi? Ben de alıyorum.
Esas atın sahibi nerede?
Sahibi benim babam.
Babanız mı?
Evet.
E tamam. İki tane alacağız.
İki tane.
Üç tane. Üç. Üç.
İki. İki, iki.
Atın kakası geldi. İstersen hemen ver gidelim abla. Evin önünü boşu boşuna tezeklettirme bize.
Ba- baba.
Gel koçum.
Aha.
Bak Şamil.
Şamil'de mi istiyor?
Artık ben yaşlandım. Bir süre sonra düğünlerden bahşişleri senin toplaman lazım. İyi dinle beni. İyi dinle beni. Bu ilk bahşişin. Bak son kez öğretiyorum. Bundan sonra gelip sen alacaksın. Şamilciğimize koyalım onu da. Biz gidiyoruz Kafkaslara doğru. Bana bak yol uzun ha. Sonra öyle şişim geldi, mişim geldi, mızıkçılık istemem. Duydun mu? Şamil. Niye böyle kol kola girdik biz?
Gelin almaya gidiyoruz.
Onun için kol kola girdik.
Evet.
Onu anladım. Benim kadınların arasında işim ne? Onu ben sevmek lazım. Ben de bayılmıyorum böyle ama işte adeti böyle göreceğiz. Kız almaya mı gidiyoruz?
Kız almaya gidiyoruz.
Buyurun. Yo!
Derenin kenarına hoynanayda, cilvel oynanayda. Tuttum sarı yılanı hoynanayda, cilvel oynanayda. Seni gavurun kızı oynanayda, cilvel oynanayda. Dedim bana yalani hoynanayda, cilvel oynanayda. Seni gavurun.
İyi.
Hayra hayra hayra. Hayra hayra. Dört sene üst üste şampiyon oldun. Hayra hayra hayra.
Hayra hayra hayra.
Bir hayra ne demek?
Hayra yaşa, çok yaşa demek. Yani sevinç ifade bir şey yapıyor.
Çok yaşa. Siz hanım?
Biz yengeyiz.
Kimin yengesi?
Oğlanın yengesi oluyorum.
Damadın yengesi.
Evet.
Yenge al, kız almaya yenge mi gelir?
Evet, yenge gelin.
Ya affedersiniz, damat nerede?
Damat şimdi e, bizim adetlerimize göre düğünle bir hafta kala nangoş dediğimiz bir olay olur. Damat ortadan kaybolur.
Language.
Nangoş demek damat <laughs> damatı öldürmüyoruz ama bir nevi ölüm gibi bir şey.
Öldürüyor musunuz çocuğu? Nerede şimdi?
Şimdi komşulukta başka bir evde oturuyor. Piyasaya çıkmaz.
Kendi evine gelmez mi?
Yok, çok büyük ayıp. Piyasaya gelmez. Kesinlikle.
Damat bir hafta önceden kayboluyor düğünden.
Kayboluyor.
Çerkez damadı.
Düğün, tabii düğünler hiç kimse onu görmeyecek.
Hiç kimse görmeyecek onu.
Hiçbir şekilde piyasaya çıkmayacak. Çıktığı zaman hameteler ona çok büyük bir ceza keserler. Onun altından ne o kalkabilir ne biz kalkabiliriz.
Sen evli misin Süleyman?
Ben evliyim.
Bir hafta kayboldun ortadan, öyle mi?
Ve kaybolduk. Bir hafta kaybolduk. Bir hafta.
Peki aç mı susuz mu? Nereden biliyorsunuz?
Artık onun sadıçı var, o ona bakmak mı zorunda?
Bir hafta kimse görmüyor onu.
Evet, görmeyecek, çok ayıptır.
Belki sakal bıraktı çocuk.
Artık onu sadıç düşünecek, tıraşını sadıç yapacak, her şeyini sadıç yapacak.
Alalım kızı.
Alalım.
Merhaba.
Tıkakva, fitsası tıkakva. Çakıf bakalım, sıfatı ufay.
Ne dedin abla? Yenge?
Kızınızı almaya geldik. Kapıyı açar mısınız?
Heh. Kızınız alma geldi, kapı açar mısınız? Lütfen, lütfen.
Kapı açılmaz.
Niye?
Bahşiş istiyorum.
Ne kadar az bir şey şey yapalım yani.
Yapalım.
elli.
Yok.
Kaç?
elli.
Bu budur be. Hemen vergisi. Hemen vergisi. Tamam tamam, kabul kabul.
Kabul kabul veriyoruz, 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 veriyoruz.
Kabul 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 kabul. Hemen hemen al.
elliden başlıyoruz.
elliden başlamıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.